Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gerçekten ben de hatta bu Fenerbahçe'nin resmi açıklamasına İstanbul trafiğinde yakalandım. Onu da size söylemek istiyorum ama hiç yeri zamanı önemli değil. Her zaman takipteyiz. Şunu söyleyeceğim. Ee, bazı değişiklikler bekleniyordu Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nda. Bugün de icra kurulu toplantısı vardı. Sayın Ali Koç, Jose Mourinho ile yaptığı görüşme neticesinde icra kurulunun da fikrini alacaktı. Devam mı Mourinho ile yoksa tamam mı şeklinde. Henüz bu toplantıda Mourinho ile alakalı ne konuşuldu detaylar saklı. Yani çok taze olduğu için biz de onu kovalayacağız, o bilgilere ulaşmaya çalışacağız. Ama resmi açıklamalar üzerinden gidersek Fenerbahçe'de e, As Başkan Acun Ilıcalı istifa etti. Bu da e, futbol yapılanmasının ve planların bir parçası olduğunu düşünüyorum ben. Orada demek ki bir e, fikir ayrılığı oldu. Zaman içerisinde benim tanıklık ettiğim sürece bir yıl içerisinde Acun Ilıcalı'nın da çok yıprandığını görmüştük açıkçası. Ee, yani bu gizli bir şey değil. E, hem transfer sürecinde hem de alınan sonuçlar neticesinde biraz yıprandığını da gözlemlemiştik ama karşılıklı bir karar alışverişi e, yapıldı bu toplantıda ve en nihayetinde e, Acun Ilıcalı böyle bir karar aldı. Kendisi de zaten bir açıklama paylaştı. E, ve Fenerbahçe'de yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ederek Acun Ilıcalı'yla yolların ayrıldığını e, tüm spor kamuoyuna bildirdi. Yani şöyle zaten iki üç haftadır bir değişim sürecinde olduğumuzu ben her bağlantıda e, ifade ediyorum. Mario Branco ile yollar ayrıldı. Devin Özek geldi. Okan Özkan orada futbol direktörü, futbol koordinatörü görevine getirildi. E, yönetimde de bu arada yönetim kurulunda bazı değişiklikler olması e, bekleniyor. Onu da söyleyeyim, önümüzdeki günlerde böyle bir şeyde tanıklık edebiliriz. Bir değişim süreci geçiriyor Fenerbahçe. Bir yandan e, muhalefet imza toplamaya devam ediyor. on bin civarında imza olduğu ve bir iki hafta içerisinde bunun da kulübe teslim edileceği söyleniyor. Eylül ayında bir seçim bekleniyor Fenerbahçe'de. Ali Koç'un e, kulüp televizyonundan yaptığı açıklamada Eylül ayını işaret etmişti Ali Koç. Bunların hepsini takipteyiz ama dediğim gibi değişimler e, ve yeni kararlar kapıda, onu da söyleyeyim. E, yani Acun Ilıcalı'nın istifası bana kalırsa son değişimin son parçası değil. Bu şekilde ifade edebiliriz.
Doruk, çok teşekkür ediyoruz. E, gelişmeleri bize aktardığın için.
Teşekkür ediyoruz.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Ali Koç'un bombası Arda Güler. Carlo Ancelotti'nin sağ kanat yaratmaya çalıştığı Arda Güler'den Xabi Alonso'nun da sekiz numara çıkarmaya çalışacağı iddia edildi.
yirmi yaşına gelen ve artık hangi mevkide oynaması gerektiği konusunda karar verme durumunda olan Arda Güler daha fazla vakit kaybetmemek için Fenerbahçe'ye kiralık dönebilir. Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç dört dünya yıldızı transferi sözü verdi ancak ne mevkiden bahsetti ne de hangi mevkiye yıldız transferi yapılacağını söyledi. A S gazetesinin haberine göre River Plate'in yükselen yıldızı Franco Mastantuono'yu transfer edecek olan Real Madrid, Nico Paz'ı da geri getirme seçeneğini düşünüyor. Kendisine rakip olacak iki oyuncunun birden transferi Arda Güler için ciddi bir baş ağrısı olacak. Mastantuono, Arda gibi sol ayaklı. Sağ kanatta çapraz şutlar atarak içeriye girerek oynuyorlar. Xabi Alonso'nun stratejisi Arda Güler'i iç orta saha oyuncusuna dönüştürmek olabilir. Sezonu kanat oyuncusu olarak geçiren Arda Güler, önümüzdeki sezonu da Luka Modric'in yerinde sekiz numaraya evrilmekle geçirirse bir sezon daha kaybedecek. iki bin beş doğumlu Arda Güler artık yirmi yaşında. Bir şeyler göstermek, kanıtlamak zorunda. Bu yüzden kendisini istediği mevkide oynatabilecek bir takıma gitmeyi tercih edebilir. Fenerbahçe burada Arda'yı kiralayarak şansını denebilir. Fenerbahçe'de Jose Mourinho kararı. Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Son olarak As Başkan Acun Ilıcalı yönetimdeki görevinden resmen ayrılmıştı. Bunun üzerine geleceği merak edilen Portekizli hoca Jose Mourinho için son karar ortaya çıktı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Sarı Lacivertlilerde teknik direktör Jose Mourinho ile yola devam kararı alındı. Fenerbahçe geçtiğimiz sezon başında büyük umutlarla Jose Mourinho'yu göreve getirmişti. Deneyimli teknik adamın takımı sezonu Galatasaray'ın ardından ikinci sırada kapattı. Fenerbahçe'de Fred'e Premier Lig kancası. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürerken bir yandan da takımdan ayrılması muhtemel oyuncuların durumu netleşmeye başladı. Sarı lacivertlilerin orta sahasında kilit rol oynayan Fred'e Premier Lig ekiplerinden Everton'ın ilgisi sürüyor. İngiliz ekibinin menajeri David Moyes'un Sambacı'yı kadrosunda görmek istediği konuşuluyor. Fenerbahçe ile iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan Fred için yönetimin beklentisinin en az on sekiz milyon euro olduğu öğrenildi. Tatmin edici bir teklif gelmesi halinde transferin gerçekleşebileceği belirtiliyor. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla kırk beş maça çıkan Fred beş gol altı asistlik performans sergiledi. İtalya'da Dzeko transfer yarışı, son talip Fiorentina. Fenerbahçe'den sözleşmesinin sona ermesinin ardından bedelsiz olarak ayrılan Edin Dzeko için talipler çıkmaya devam ediyor. otuz dokuz yaşındaki Bosnalı golcüye Bologna'nın ardından Fiorentina'nın da talip olduğu öne sürüldü. Futbol İtalya'nın haberine göre Bologna'nın ardından Fiorentina'da teknik direktör Stefano Pioli'nin isteği doğrultusunda Dzeko'ya talip oldu. Fenerbahçe formasıyla iki sezonda doksan dokuz maça çıkan Boşnak golcü kırk altı gol ve on sekiz asistlik performans sergiledi.
Fenerbahçe'de Cenk Tosun'a Süper Lig ekiplerinden teklif. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonun başında kadrosuna kattığı ancak yeterli süre bulamayan Cenk Tosun, Sarı lacivertlilerden ayrılmaya hazırlanıyor. Yeni sezonda iddialı bir kadro kurmak isteyen Fenerbahçe ayrılık hazırlıkları yaparken deneyimli forvet için teklifler de gelmeye başladı. Geçtiğimiz sezonun başında takıma katılan ve beklentileri karşılayamayan Cenk Tosun, ara transfer döneminde Japonya'ya transfer olmayı planlamış ancak kiralık oyuncu kontenjanının dolu olması nedeniyle takımda kalmıştı. Mourinho'nun oynatamadığım için pişmanım demesine rağmen yine de şans bulamayan Tosun Paşa ayrılık için kulüpten izin istedi. Süper Lig'den birçok kulübün radarına giren tecrübeli golcü yeni sezonda başka bir maceraya yelken açmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'de Skriniar'ın alternatifi Christensen. İspanyol basını Süper Lig devi Fenerbahçe'nin Barcelona forması giyen Andreas Christensen'i listesine aldığını yazdı. Sezonun büyük bölümünde sakatlığı yüzünden oynayamayan yirmi dokuz yaşındaki Danimarkalı stoperi Barcelona gözden çıkarmış durumda. Andreas Christensen Barcelona formasıyla bu sezon sakatlığı sebebiyle kırk üç maç kaçırdı. Al Nassr Kim Min-jae'yi istiyor. Bayern Münih forması giyen Kim Min-jae, yaz transfer döneminde Suudi Arabistan'ın yolunu tutabilir. Foot Mercato'da yer alan habere göre Al Nassr, Güney Koreli stoperi kadrosuna katmak istiyor. Al Nassr'ın son birkaç gündür girişimlerini arttırdığı ve yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun da transfere sıcak baktığı belirtildi. Güney Koreli savunmacının Alman devi ile sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor.